Herkese selam arkadaşlar. Yeni serimize devam ediyoruz bugün. Görmekte olduğunuz gibi. En son ne yapıyorduk? İşte Rusya'ya dalacaktık, Gürcistan'a dalacaktık. Bir de Mora Yarımadası'nı alacaktık. Aslında bu videoyu 1-2 saat önce çektim. Ama seste bir sorun çıkmış. İnşallah bu videoda bir sorun çıkmaz. Bu arada dün attığımdan beri 22 abone olduk yanılmıyorsam. Herkese teşekkür ederim abone olanlara. Önerileriniz için de teşekkür ederim. Ses konusunda önermişsiniz genellikle. Yani mikrofon alana kadar böyle arkadaşlar. Yani sırf bir önlem amaçlı şu an videoda sesi kıstım. Yani hiçbir ses gelmiyor. Biraz zevksiz olacak ama yani mikrofon alana kadar böyle gidecek. Öyle diyeyim size. Şimdi bunu ne yapıyorum? Bunu da kuzeye gönderiyorum. En son 8418 param varmış. Biraz Gürcistan tarafına basıyorum. Hatta Gürcistan'a şu an bir dalmam var mı bakayım. Ama orada dandik ya. Dandik dandik. Şöyle şunlardan bir şöyle 4 yıldız bir komutan sallıyorum da yok olmadı. Paramız boşuna gitti ya. Neyse. Tamam. Başka yapacak bir şey. Yani şu yatırımlara devam edelim. Demir atölyelerine para verelim. Şuraya para verelim. Şuraya para verelim. Teknolojide hala gördüğünüz gibi sonlardayız ama Osmanlımızı en yükseğe çıkarmayı hedefliyorum. Şimdi başka ne yapabiliriz bu turda? 2200 param var. Biraz daha ordu basmak istiyorum. Şöyle. Bu arada arkadaşlar video ikinci çekişim olduğu için önceki videoda şöyle bir şey oldu. Venedik falan hep bana savaş ilan etti. Biraz arkadan bıçaklandım ama yine de hallettim. O yüzden biraz geleceği öngörerek Atina'ya da biraz ordu basıyorum. Tamam. Tamam, bu imamımız devam etsin görevlere. Şimdi başka ne yapacaktık? Tamam, sonraki turda hatta bir deneyelim mi ya? Bakayım. Tamam, sonraki turu bekleyeceğim ya. Biraz sabırsız olmayalım. Sonra bütün orduyu bir yerde toplamaya karar verdim. Çünkü önceki videoda bu baya büyük bir sorun yaratmıştı. Neyse, tamam, turu geçebilirim, yapacak bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar bu arada videoyu Cumhuriyet Bayramı'ndan 1-2 gün sonra yayınlayacağım büyük ihtimalle. Hepinizin geçmiş Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım. Şey serisi de yapacağız. Bu Empire Total War'ın DLC ile gelen özelliklerinden biri Road to Independence, yani bağımsızlık yolu. Amerika oluyorsun, 13 koloni oluyorsun, işte klasik muhabbet.
13 koloni oluyoruz. İşte tamam, bağımsızlığımızı kazanıyoruz İngilizlerden falan filan, işte Kızılderili kesiyoruz. O seriye de başlayacağım. Sonra şey yapacağız hafta sonu arkadaşla, bu oyunun multiplayer'ini çekeceğiz sizlere. Haftaya da seriler devam edecek aynı zamanda. Napolyon TotalWar gelecek. Öyle yani, bu kadar. Bu arada Rusya da Kırım'ı alamadı. Valla Kırım'a helal olsun. Önceki çektiğim denememde yenilmiş, şu an patır kütür Rus kesiyor. Oha. Kırım arkadaşlar. Oh, bakın arkadaşlar, dediğim gibi görmek üzere olduğu gibi Venedik bana savaş ilan ediyor. Tahminim doğru çıktı. Tamam diyoruz yani, başka yapacak bir şey yok. Tamam. Venedik'le 1 vs 1 dalıyoruz. Donanmasını bize kaydırıyor hafif hafif. Demek ki biraz da Venedik İtalyan soyluları keseceğiz. Yani o kadar, tamam. Bakalım, teknolojiyi bitirmişiz. Building şeyler yapılmış. Tamam falan filan. Şimdi bakalım teknolojide hemen şöyle tarım endüstriyelden şöyle şu teknolojiye gittim. Recruitment recordlar falan filan, tamam, bir şeyler olmuş yine. Bir save'imizi alalım. Burada Gürcülere dalacağım. Tamam, Dağistan'la da savaşa girdik. Şimdi bu savaşı şey yapacağım. Şu bilgisayar şeyinden yapacağım. Kendi ellerimle şey yapmayacağım. Çünkü videoları olabildiğince kısa, yani bu seriyi olabildiğince kısa sürede bitirmek istiyorum. Yoksa her bir savaşta yaklaşık 20 dakika sürüyor. O yüzden böyle kalsın şimdilik. Biraz bilgisayarla geçeceğim. İnşallah kazanırız. Kazandık. Tamam, Gürcistan fethedildi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, hani size uzaktan ilk defa ya da oyunu bilmeyenlere şöyle diyeyim. Gürcistan ve Dağıstan bu oyunda en sinir bozan devletlerdir. Dağıstan'ı fethetmek imkan, yani bayağı zor bir şey. Gürcistan'da da fethedersin ama isyanlardan başını kaldıramıyorsun. Şöyle ajanımızı da o tarafa gönderelim. Buraya hiçbir yatırım yapmayacağım çünkü isyan çıkacak nasıl olsa. Bu arada oradan bir okulumuz geldi. Okulda büyük ihtimalle isyan çıkacak ama şöyle o okulda da bir şeyler araştırmaya başlayalım. Şu Square Formation'a gideceğim. Yararlı bir şey. Buradaki isyanı bastırıp hemen oraya da bir alimimizi göndereceğiz. Sen şimdi Kırım vardı. Şimdi güzel Moldova. Buradan hadi gidelim arkadaşlar. Bir tur sonra Kiev kuşatmasıyla Rusları darmaduman edeceğiz. Onlar Kırım'ı kaybetti. Çok buradan Kırım Hanlığı'nda başlarında da Devlet Giray var. Bizim kanalımızın ismini taşıyan Hakan'ımız. Tamam. Şimdi Venediklerle bir sorun vardı. Donanmamızı Atina'ya getirelim. Sonra Bosna'daki orduyu Belgrad'daki orduyu Bosna'ya getirelim. Belki çıkartma olur diye. Şimdi hemen ordularımızı büyük bir hızla basıyoruz. Azarsları. Buradan İstanbul'dan bir ordu basıyoruz. Gönderiyoruz hemen. Bir tane top gönderelim. Tamam. Bir tane top. Şimdi şu an bu halde hiçbir şey yapamayız. Tamam. Ordularımız. Bir tane ordumuza bir komutan atayalım. Geçen ilk çektiğim videoda 5 şansımıza 5 yıldızlı bir komutan gelmişti. Vallahi çok büyük bir şanstı. İnşallah yine o şansımız yaver gider. 3 yıldızı geldi. Şansımıza tüküreyim. Neyse, bu da iyidir. Bu da iyidir. Tamam. Sonra bu orduyu gönderecektim. Git Moldova'ya. Sonra Avusturya tarafına da önlem amaçlı biraz ordu basacağım. Tamam, şundan bas. Şimdi şehirlere yatırım yapmaya başlayacağım. Teknoloji araçlarına kadar köylere falan yapılacak bir yatırım yok. Deniz Harp Okulu'nu basalım biraz. Zaten onu basınca para gitti. Şu an tur başı 7200 para kazanıyoruz. Allah bereket versin. Şimdi ben şey deneyeceğim ya. Yok, Fransa ile alamıyorum da. Kimle? Pers. Ya Pers gel, seni ikimizin de yararına bir ticaret yapalım. 620 para ver. Oldu. Oldu. O military access 20 turn. Tamam, bunu verebilirsem biraz para da kazanacağız. Yararımız olur. Tamam. Hem aramızda biraz düzgünleşmiş olduk çünkü Safeviler de arkadan girerse yani bizim için felaket. Yani bayağı zor. Şimdi tamam, ajanımızı buraya gönder. Tamam, bu turu geçse abi 1100 paramız oldu. Safeviler sağ olsun. Kime? Moldova'ya bir yatırım yapımı yapacağım. Şöyle. Burası Moldova çok önüne kritik bir yer. Ruslarla savaşınızın ana üssü oluyor. Aynı zamanda ileride Polonlara, Lehlere dalınca yine burası ana üssü, saldırma amaçlı ana üssünüz oluyor. Gerçekten Moldova stratejik bir öneme sahip. Yani oyun başındaki en stratejik öneme sahip yer savaşlarda. Ruslarla zaten direkt savaşta başlıyorsunuz. Neyse, turu geçebilirim.
Şöyle geçelim. İngiltere, Fransa falan hep Avrupa takılıyorlar. Avusturya'nın bize dalmaması gerek. Yoksa bayağı kötü olabilir Avusturya'nın bize dalması. Hollanda, İspanya savaşıyor, takılıyor, klasik. Almanya'yla da müttefik. Ya bizim bir de müttefik bulmamız lazım. Ben Safevileri müttefik olarak düşünüyorum. Bölgesel bir müttefiklik. Yani bilmiyorum. Sınır komşularımızdan biri bize savaş açtığında bize yardım gerekebilir bazen. Çünkü bazen herkes birleşip bize dalınca böyle bizim de müttefikimiz yok Kırmanlığı dışında. Bizim için zor oluyor. Safevi de takılsın, ordularını getirsin bize doğru. Safevi de galiba Dağistan'la savaşta mıydı ya? Bir bakarız ona da. O almadan benim almam lazım Dağistan'ı o zaman mantıken. Portekiz'in generallere bakın. Kaç yıldızı? Şöyle. Şimdi save alalım. Venedik bizim askerlerin önünden geçecek. Bir otomatik yapalım. Kazandık. Gayet de iyi bir kayıpla. Tam iki tura yaklaşık arkadaşlar. Mora Yarımadası'nda hani bir terslik çıkmazsa tekrar bir savaş ilanı halledeceğiz orayı da. Şimdi hemen orduları biz düzenleştirelim, sakinleştirelim. Hemen İstanbul'daki orduları getirelim. Koşun oğlum koş. Şimdi güzel Kiev'imizi bir fethedelim mi arkadaşlar? Kiev fethetmemiz var. Şimdi save edelim. Şuraya bir tane daha general atalım. Şöyle bir dalalım. Öncelikle bir teslim olmalarını öneririm. Müslümanlığın Peygamber Efendimiz şeylerinden biri. Niye bir daha save aldım bilmiyorum ama olsun. Zaten kazanma ihtimalim çok yüksek. Direkt bilgisayara bırakacağım. 98 gibi harika bir kayıpla Kiev'i de fethettik. Evet, Rusların asıl ana toprağını, yani ana toprağı ne? Rusların ana vatanını ele geçirmiş bulunmaktayız. New Royal Heir Ekin diye biri doğmuş. Hayırlı olsun. Haremde işleri iyi gidiyor. Hayır, yanlış yere girdim. Allah kahretsin. Neyse tamam. Sorun yok, sorun yok. Hızla gidebilecek biri yok mu? Atlı birlik, sen gidemez misin? Heh, git tamam. Tamam. Şöyle bu ordu da burada bir savunma yapsın. Şimdi buradan sonra Ruslarla barış görüşmelerine an itibariyle başlayabiliriz. Gel kanka bir barışak ya. Bırak bunları. Reddetti. Oğlum bari bir teklif sunaydın la. Bak sana military access vereceğim. Geç hadi geç.
Bunlar şey yapıp odağımı Venedik tarafına çevirmek istiyorum. Bak sana bir teknoloji vereyim. Ya da Ruslarla barışa gerek yok ya. Kendisi kabul edecek oğlum. Moskova'ya da bir seferimiz var. Kabul etmezse bir Moskova'ya da seferimizi yapacağız. Şimdi Safevi. Heh. Safevi kimle savaşta? Kimseyle savaşta değil. Allah bereket versin hocam. Heh, bizim ajanımız da gitsin şöyle. Sabotaj. Bir yakalanmış ama olsun. Sonraki tur dene. Tamam. Bakalım başka kaç paramız var. Şu an bir akçe bile bizim için o kadar değerli ki. O kadar ordu bastık ki artık. Yani ordu bastıkça biliyorsunuz şey de artıyor. Devletin giderleri de artıyor bayağı bir. Şöyle Moldova'yı Müslüman yapmaya devam et hocam sen. Tamam. Neyse iyi oldu ya Kiev fethimiz. Tamam. Dağistan'a bir seferimiz olacak. Mora'yı da bu tur alacağız. İşte bu tur değil de bir iki tur alacağız. Şöyle şuraya ne yapabiliriz? Ya buraya bir tane top yeri yapacağım. Bizim için iyi olur. Şimdi. Başka. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Mısır tarafında işler nasıl? Şöyle şuraya karpuz. Bunu yapabiliriz. Güzel bir yatırım. Tamam, bu tur yapacak bir şeyimiz kalmadı. 482'de cepte kalsın. Tamam. Geçebiliriz turu. Şöyle bir daha bakalım. Geçelim. Arkadaşlar bu arada hani bu oyun çekilişini yapacağız. Benim size açıklamada vereceğim Discord sunucularına girin. Orada çekilişlerimiz var. Çekilişlerimiz oradan yapılacak. YouTube'dan çekiliş zor. Hele böyle küçük bir kanal için. Dediğim yere gidin. Zaten attığım iki davetten biri Osmanlı roleplayciler için gerçekten güzel bir yer. Kendi botumuz falan var. Diğeri de Eagle of Kolechia. Orası da yani çok güzel bir strateji oyunları sunucusu. Aslında sadece strateji oyunları oynanmıyor. Her türlü oyun oynanıyor. Gidip bir göz atabilirsiniz. Orada da Eagle of Kolechia sunucumuzda da 1000 üyede Bannerlord çekilişi yapacağız. Orayı da takip ederseniz güzel olur. Tamam. Pers falan takılıyor. Fas'la Berberler birbirine girdi biliyorsunuz. Hatta Berberler benimle müttefikliği falan bozdu. Malta'da zaten generallerin yıldızlığından göremiyorsunuz donanmasını. Ya biraz donanma konusunda geri kaldık ya bu arada. Kırım'da donanma çıkarıyor. Helal olsun lan Kırım. Bak Kırım'ın direnişini, Devlet Giray Han'ın direnişini vallahi tebrik ediyorum. Şimdi tamam. Gürcistan'da isyanlar çıkıyor. Gürcistan ve Ukrayna'da tamam. Şimdi hocam seni bir güzel bir fethedelim mi? Ne diyorsun?
Bir yıldız daha deneyelim. Oh, tamam, yine şansımız tuttu. 5 yıldızlı bir general geldi. Dalıyoruz. Bir save'imizi alalım. Oh be, bu video güzel gidiyor. Tamam, maşallahımız var. Oğlum sen bana dalıyordun değil mi lan? Böyle biraz kuşatmada kalsın. Bir tur kuşatmada kalırsa bizim için daha iyi olur aslında. Bir tur kuşatmada kalsın. Ya bir tane daha azarsa basalım. Bu ordu nereye gidiyor? Heh. Gel kanka buraya. O zaman dur senin şeyini bas iptal edeyim. Bu arada yolları Rumeli'de bir döşeyelim mi? Evet, yollara bir yatırım yapalım Rumeli'mizde. 5000 param var. Allah bereket. Aa, 6900 olmuş. Allah bereket versin. Gelirler de gittikçe artıyor. Şimdi Gürcistan bu tur isyan çıkaracak. Yani bakalım. Ya tamam ya, savunur bizim ordu. Bizim ordunun da maşallah var. Tamam. Buralara yatırım yapmayacağım. İsyan çıkacak çünkü. Sonraki tur. Sen buraya geç. Tamam. İsyan riskini bayağı azalttık. Tamam. Şöyle hocam. Sizin orduyu da bir tamir edelim. Ama şu ikinizi bir silelim. Hadi. Dandik orduları da siliyorum yani. Ordu çok dandik bir ordu açıkçası. Hocam sen buradaki bir görev nasıl gidiyor? Hocam. %17.3. Bu hocanın ismi neymiş? İbrahim Hüsrev Hoca. Bu Bosna'daki bizim imamın ismine bakalım. Bu da Bütrüs Rauf. Bütrüs Rauf Hoca Bosna'yı Müslüman yaptı bile. Yani çoğunluğunu. Çok yakın Bosna'da din oranları. Hepsi %30'lu oranlarda. Şu Avusturya'da bir müttefik arıyorum kendime ya. Safevi kanka geleceğim ya. Gel bir müttefik olak ya. Ay ya özür dilerim. Yanlışlıkla aramızı bozduk ya. Gel gel geç benden. Ben senden 5 tur geçeyim, sen 20 tur geç. Tamam tamam dur, buna geri verelim de bize dalmasın arkadan ya. Geç. Tamam. Geç geç tamam. Neyse ya. Yani bir daha karşı teklif yapmam söylüyor. Yanlışlıkla askeri geçiş haklarını bozdum. Yani bozduğum için de aramız bozuldu. Şimdi geri verdim onlara, aramız güzelleşti. Tamam. Hocam sen bir bunu öldürmeyi dene. Aa, başardık. Vallahi bu ajan kim? Damat Bağdadi. Helal olsun sana. 24 yaşında Dağistan'ı şey yaptı ya. Vallahi helal olsun sana ya. Dur. Bu tur isyan çıkacak ama ya dur. Burada bir ordu basıp oraya benimkileri göndereceğim. Tamam. Buradan Dağistan'da fethedeceğiz. Onunla bir iki tur ömrü kaldı. Mora Yarımadası'nı. Ha, bir Mora'ya bakalım mı ya?
Tamam bakalım, bir save'imizi verelim. Mora'dan sonra büyük ihtimalle videoyu bitireceğim. Yani kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Bir deneyelim. Kazandık. Tamam, 130 gibi harika bir kayıpla Mora Yarımadası'nı fethettik. Vallahi maşallahımız var he. Bir bilgisayar otomatik savaşta da halletsek her şeyi, maşallahımız var. Vallahi helal olsun lan. Ordu vallahi helal olsun sana. Bas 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 bas, orduyu iyileştir. Venedik ne yapıyorsun kanka ya? Gel seninle bir konuşak ya. Dur, Venedik nerede? Şunu bir aşağı indirelim. Venedik gel sonra bir barış yapalım. Ne diyorsun? Asla asla. Oğlum niye la? Gel bak zaten ne olacak ya? Gel seninle barış yapalım. 1000 para ne ya lan? 1000 verilmez Allah'ın Venediklisine. Yerle bir ederiz lan bunları. Lan dur, gözüm görmüyor. Odamla karanlık bu anda, ışıkları açmaya üşendim videodan önce. Sana 500 vereyim de. O Mısır ver. Ebesinin hörekesi yani. Şimdi burada küfür etmeyeyim de neyse. Diyor ki Mısır'ı ver barış yapalım. Oldu. Oldu. Yavuz Sultan Selim'in mirasını sana beleşe verelim değil mi kanka? Değil mi? Başka başka başka. İspanya. Ay gel seninle barış yapakla. Şey barış demişim. Gel bir müttefik olak. Yok, o da kabul etmiyor. Sen kimle savaştasın? Avusturya. Avusturya ile bir müttefiklik kursak ne olur? Asla zaten kabul etse şaşarım yani. İran'la güzel işler. Kaçtı? İki devletle savaşta işte, tamam. Üç devletle. Tamam, Venedik'i de aldık. Başka ne yapabiliriz? Yani yatırımlarımıza devam edelim. Belgrad'a şundan bir döşeyelim. Rumelimize değil. Şimdi Anadolu'ya bir yatırım yapalım yol konusunda. Altyapıyı biraz geliştirelim. Şöyle bir Suriye'ye bir yol değil de. Yok zaten para bitti. Tamam. Başka yapacak ne var, yapacak bir şey. Ve turda geçelim. Geçelim. Vallahi arkadaşlar, vallahi maşallahımız var. 29 geçmiş 29 Ekim'in şerefine ordumuz, muzaffer ordumuz her yeri darma duman ediyor. Hain Hristiyanlara karşı her yeri darma duman ediyor. Neyse güzel. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı önerinizi, şikayetlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Zaten yeni kurulduk. Hani ben de çok böyle tecrübeli bir değilim. Sizin önerileriniz sayesinde gelişebileceğime inanıyorum. Lütfen en ufak böyle bir eksiğimi yazın. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim.
Bu tur bir de Gürcistan'da isyan çıkacak. Yanlış hesaplamıyorsam. Bir de arkadaşlar yakın zamanda Cumhuriyet'e nasıl geçilir onunla ilgili de bir video paylaşacağım. Cumhuriyet'e nasıl geçileceğiyle alakalı. Özellikle Osmanlı'da da işe yarıyor da özellikle Prusya'da zevkli. Prusya'da Cumhuriyet'e geçmek isteyen arkadaşlar için gerçekten güzel, böyle bayrak falan değişiyor, şekilli şüküllü bir şeyler oluyor. Güzel. Şimdi bu tur bitsin, hemen videoyu kapatacağım. Bu arada İstanbul'da da hayvan gibi bir yağmur var. Aha. Bir tane daha ajanımız çıktı. Allah helal olsun. Bu ajanı nereye gönderelim? Ya berberlere mi gönderelim? Ne berberisi ya? Biz bunu şöyle bir Anadolu'ya doğru gönderelim. Gel koçum. Of of. Bakın arkadaşlar, Gürcistan'da isyanımız çıkmış. Biz onlara saldırmayacağız. Onların bize saldırmasını bekleyeceğiz. Çünkü ya biz şu an avantajlı konumdayız. Yenilme ihtimalimiz var. Bayağı kalabalık çünkü. Bizim ordunda maşallah var. Tamam, biz bir tamir edelim buraları. Tamam. Aa, biri ölmüş. Allah Allah. Hayda, Damat Ali öldü arkadaşlar. Kiev Fatihi Damat Ali öldü. Ülkede yas ilan ediyorum. Kiev Fatihi Damat Ali 4 yıldızlı generalimiz öldürüldü. Rus ajanları varmış ihtimaller arasında. Hain Rus. Tamam yani. Vallahi çok kötü oldu ya. Vallahi yazık. Damat Ali'miz öldü lan. Bir general atayalım hemen oraya. Hadi be, şansımız yaver gitsin de. Şöyle bir 5 yıldızlı general. Tüh. Tüh, şansımızı satayım ya. Neyse tamam. Fazla uğraşmak istemiyorum. Sonra bir Belgrad'a bir yatırım yapalım. Yol konusunda yatırımlarımızı yapalım. Atina'ya bir yatırım yapalım. Buralarda tamam. 6600 para güzel. Aa, isyanları hemen şöyle biraz azaltalım. Arkadaşlar vergilerden isyan çıkmış. Bu nedir ya? Lan biz Gürcistan'dan vergi mi alıyoruz? Adamlar tabi isyan çıkarır ya. Unutmuşum, kusura bakmayın. Heh, tamam, şu an hiçbir şeyleri yok maşallah. Of vallahi halkın ekonomisi gittikçe kötüye gidiyor. Onlarınki kötüye gittikçe vergi toplayamıyoruz. Vergi toplayamadıkça da bizim... Of of Ruslar. Ah kahpe Rus. Ne hale getirdin bizi. Gel seninle barışak. Al, Damat Ali'yi de öldürdün. Ha, diyor ki 3000. Ya oğlum senden korkan sana niye 3300 para vereyim? Ben avantajlı konumdayım mal. Senin bana yer vermen lazım. Ya arkadaşlar neyse. Yani yağmur da yağıyor. Sesim de gittikçe azalıyor olabilir videoda. Şöyle bir save'imizi alayım.
Bu videomuzun da buraya kadar getirdik. Dediğim gibi abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı, fikirlerinizi, önerilerinizi hemen yorumlar kısmına yazın. Dediğim açıklamaya bakın. Birkaç Discord sunucusu paylaşacağım sizlerle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir saniye, ben yanlış tuşa basmayayım da. F7, F8.